Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilun. Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda biqadirin alâ en yahluka mislehum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ya Rabbi, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi Kerim, ziyaretimizi kabul eyle. Tekrarını nasip eyle. El Fatiha.
Evet, zaman çabuk geçiyor tabii. Ee, babamızı kaybının üzerinden bir yılı devirmiş olduk. Bugün yine on dört Nisan günü e, onun manevi huzuruna, istirahatgahına, başkanlık divanı ve genel olarak teşkilat mensubu arkadaşlarımıza ziyaret gerçekleştirdik. Allah kabul etsin inşallah. Ee, bu manada her yıl on dört Nisan'ı içinde bulunan haftayı da Haydar Baş'ı anma haftası olarak ilan etmiş olduk. Ee, her yıl, her hafta, o hafta içerisinde bir dizi etkinlikler inşallah yerine getireceğiz. Ee, bize çok şey öğretti, çok borçluyuz. Ee, çok sorumluluklarımız var. Bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. Ee, bu sorumlulukları, üzerimizdeki vazifeleri e, hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bizim için zor tabii bugünü tekrar yaşamak. Ama tüm arkadaşlarımız hep birlikte olabilmemize de bir vesile olmuş oluyor. Ee, Allah bizim ilk başta söylediğim gibi kaderimizi kutlu kaderlerle nişan eylesin inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Türk milletinin gerçekten artık ayıkmak zorunda olduğu bir dönemdeyiz. Ee, babam son zamanlarında çokça şunu dile getirdi ve bunu biz bugün artık yaşıyoruz. Zifiri karanlığa girmiş bir ülkedeyiz. Ee, ekonomik, iktisadi, sosyolojik, e, aklınıza hangi anlamda geliyorsa toplum gerçekten çok kötü bir noktada. Ee, Haydar Hoca da elli yılını bu topluma bir şeyler öğretebilmek için e, hizmet etmiş bir insan. Dolayısıyla bunları artık toplumumuzun da görüp yerine getirmesi gerekiyor. Ee, bizim etrafımızda, onun fikirleri etrafında buluşması gerekiyor. Bunun vakti geldi geçiyor. Ee, o yüzden artık geç kalmadan, daha vakit kaybetmeden, daha fazla e, kadın kaybetmeden, evlat kaybetmeden, para kaybetmeden her gün bir şeylerimizi kaybediyoruz. Onun fikirlerinde buluşup artık Türk milletinin de hak ettiği yerlere taşımamız lazım. Biz de bu idealle yola çıktık. Bu idealle devam ediyoruz. Ee, biz Haydar Hoca'ya inanmış insanlar olarak onunla birlikte yürüdük.
Artık istiyoruz ki inşallah layık olabilirsek Haydar Hoca'nın inandığı insanlar olarak bu yolculuğa devam edelim. Önce inandık, şimdi onun bize inanmasını bekliyoruz diyor.
Ramazan'ın ikinci günü.
Yani Ramazan hayırlar getirsin. Her yıl e, büyük sevinçle bizler için, en azından kendi iç e, yakın çevremiz adına çok mutluluk verici günler, Ramazan'ın olduğu günler. E, bu günleri de hayırlı bir şekilde yad etmemiz lazım. Hayırlı bir şekilde idrak etmemiz lazım. E, Yüce Allah'tan hayırlar getirmesini niyaz ediyorum.